2026 model yılı için yenilenen Nissan Qashqai, kompakt SUV segmentindeki liderliğini pekiştirmek amacıyla hem tasarım hem de teknoloji anlamında devasa bir dönüşüm geçirerek otomobil tutkunlarının karşısına çıktı. Modern Japon zırhlarından ilham alan ön ızgara tasarımı ve keskinleştirilmiş LED far grubuyla araç, artık çok daha agresif ve premium bir duruş sergiliyor. Tasarımdaki bu değişim sadece estetikle sınırlı kalmayıp, aerodinamik iyileştirmelerle sürüş verimliliğine de doğrudan katkı sağlıyor. Aracın dış kısmında dikkat çeken en büyük yeniliklerden biri, Nadesign donanım paketiyle gelen gövde rengi çamurluklar ve 20 inç boyutuna kadar çıkan elmas kesim alaşımlı jantlar oluyor. Arka bölümde ise şeffaf lensli, katmanlı bir ışık imzasına sahip yeni LED stop lambaları, gece sürüşlerinde Qashqai'yi anında tanınır hale getiriyor. Teknik özellikler tarafında Nissan, sürdürülebilirliği ve performansı harmanlayan iki ana motor seçeneği sunmaya devam ediyor. Giriş seviyesinde yer alan 1.3 litrelik turbo beslemeli hafif hibrit, mild hybrid, ünite, 158 beygir güç ve 270 Nm tork üreterek hem şehir içinde hem de uzun yolda dengeli bir performans vaat ediyor. Bu motor, i-tronic CVT şanzıman ile kombine edildiğinde pürüzsüz bir vites geçişi sunarken, opsiyonel olarak sunulan akıllı 4 tekerlekten çekiş sistemi, 4x4 ise zorlu yol koşullarında güvenliği artırıyor. Ancak 2026 modelinin asıl yıldızı, Nissan'ın özgün teknolojisi olan e-Power sistemi oluyor. Bu sistemde 1.5 litrelik değişken sıkıştırma oranlı turbo motor sadece bir jeneratör görevi görerek bataryayı besliyor, tekerleklere ise gücü yalnızca 190 beygir ve 330 Nm tork üreten güçlü bir elektrik motoru iletiyor. Bu sayede kullanıcılar, dışarıdan şarj etme zahmetine girmeden tamamen elektrikli bir sürüş hissi, anlık tork tepkimesi ve yüksek yakıt ekonomisi elde ediyorlar. E-Power versiyonu özellikle şehir içi durkalk trafikte e-pedal step özelliği sayesinde tek pedalla sürüş imkanı tanıyarak konfor.